Arkadaşlar benim neden böyle şeyim yok? Çünkü her world'de hani görmeni istemiyorum world'lerimi. Onun için world'ümü gizledim. Sonra videoyu kapatınca zaten açacağım world'ü. Ben şimdi size bunu göstereceğim yalnız. Bakın bunu yapmak sabahtan akşama kadar sürdü ama. Sabahtan akşama kadar hiç başından kalkmadım. Sadece yemek getirdiler. Koltukta yedim yemeği. Yani böyle tüm itemlerden yaptım gördüğünüz gibi. Buraya ben parkur diyorum. Yani atlıyoruz, atlıyoruz, atlıyoruz. Ödül yok ama ne eğlencesini yapıyoruz. Eğlenceli işte. Bir deneyelim. Hop, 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 hop. Aha düştük. Lan. Hadi. Ya. Öf. Sonlarda düşüyorum hep. Burası daha zor ama. Arkadaşlar burası size göre zor olmayabilir ama bana göre çok. Bunlar tabi level level yaptım ben böyle. Mesela bir dakika düşelim mi? Diyelim ki bu birinci level. Oradan karşıya geçtin, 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 geçtin. Burayı bitirdin, yukarı geçiyorsun. Yukarı, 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 yukarı. Yukarı, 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 yukarı. Bunlar çok. Tüm bloklardan kullandım. Tabi bana yardım ettiler. Onlar kuzenlerim yardım etti. Ve tabii ki arkadaşlarım. Arkadaşlarımı da bir videoda göstereceğim aslında size. Bakın aralarda böyle çizgiler oluyor. Onlara ben pusula gibi diyorum. Abi bir şey gibi değil mi ya? Yönün.
Pusula gibi hakikaten pusula. Bakın. Şöyle kutup yıldızına falan benziyor ama. Bakalım kafadan bir taşa düşecek miyim? Düşmedim. Evet, şimdi yukarı çıkalım. Birazcık geçmeye çalışacağım. Zengin fakir Minecraft yapacağız yakında. Bunu atlayamam. Ama kum yapamadım. Kum biliyorsunuz düşüyor. Minecraft çok saçma bir şey. Havada nasıl blok kalıyor ki? Anlamıyorum. O tarafı saçma tabii ki de. Ama yani böyle bok gibi arkadaşlar. Havada kum kalmıyor, toprak kalıyor. Nasıl bir şey? Anlamıyorum ama arkadaş. Hız yapınca oluyormuş. Hadi bu parkuru bitireceğim. Ha, kaç kere düştüm? Tövbe estağfurullah. Şöyle. Yere düşme. Böyle arkadaşlar süper. Yani alttan bakılınca bin tane item var. Yani görseniz süper ikili yani. Abi çok süper yani. Oyun da kasıyor bu kadar item olduğu için. Bunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Şimdi bir dakika.
Dürüst olun ve bunu biliyor musunuz söyleyin. Oyun kastı. Bir saniye arkadaşlar. Şimdi fiş yapıyoruz. Bazen çok kolay geliyoruz arkadaşlar. Siz zıplayın, zaten o kendisi geliyor. Bazen olmuyor. Ama olmadı. Hayır. Hayır. Tahtasından bloğuna, sonra kuru kafasına, T N T'den, kırılmaz taşa, diamond'a, her şeyden yaptım arkadaşlar. Toprak. Ya şu ne ya? Kum sayılmaz mı bu? O niye düşmüyor? Çamur olsa bile çamurun da yere düşmesi lazım. Çok saçma bir şey. Tüm bloklar havada kalıyor ama neyse. Bu kolay bölüm arkadaşlar. Esas zor bölümler aşağıları. Bakın geçmek birazcık zor oluyor ama oltam olduğu için kolay. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Aşağıdan beğenmeyi unutmayınız. Like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone hemen olunuz. Diğer videolarda görüşmek üzere.